Ve Kadıköy'de film gibi bir maç geride kaldı ama sonu maalesef istediğimiz gibi bitmedi. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi elemelerinde Şampiyonlar Ligi'ne veda etmiş oldu Dinamo Kiev'e kendi sahasında. Uzatmalar sonunda 2-1 mağlup oldu Sarı Lacivertliler ve yoluna UEFA Avrupa Ligi elemelerinden devam edecekler. Hemen hiç vakit kaybetmeden önce takımların ilk 11'lerine sonra da maçın senaryosuna geçelim. Hem Fenerbahçe hem de Dinamo Kiev aslında ilk maçtaki ilk 11'lerinin hemen hemen aynısıyla sahaya çıktılar. Dinamo Kiev'de hiçbir değişiklik yoktu. Dörtlü savunmanın önünde Sidorchuk ve Shaparenkov ikilisiyle beraber solda Verbic, sağda Sigankov, önde Bujalski ve Besedin ikilisiyle ilk 11'i tamamladı. Mircea Lucescu ve Jorge Jesus'ta ise yine bir değişiklik yok ve sakatlanan Serdar Aziz'in yerine Tisserand Szalai ikilisi, solda Ferdi, sağda Osayi Samuel, önde İsmail ve Arao ikilisiyle beraber İrfan Can, Rossi, Joshua King ve Valencia ise Fenerbahçe'nin ön hattını oluşturuyordu diyebiliriz. Şimdi abi maçı ikiye bölmemiz lazım. İlk 53 dakika yani 11-11 oynanan dönem ve 53. dakikada İsmail Yüksek'in gördüğü kırmızı karttan sonra 120. dakikaya kadar olan süreç olarak ikiye bölmemiz lazım. İlk 53 dakika. İlk maçta Polonya'da oynanan maçtaki maçın aynısı, hatta Dinamo Kiev'in daha da muhafazakar bir oyunla sahaya çıktığının göstergesiydi. Yani kendi sahasında saha avantajı kendisindeyken bile Lucescu Fenerbahçe'nin üstüne direkt olarak gitmeyi, topa sahip olmayı, bütün bir oyunu domine edip skoru bulalım ve avantajlı bir skorla Kadıköy'e gidelim mantığından ziyade yine bunun benzeri ama bugünden biraz daha dengeli bir muhafazakar oyun tercih etmiştir Lucescu. Hemen hemen benzer bir oyun, katı bir savunma, ikili mücadelelerde süper bir sertlik. Faulden asla kaçmıyorlar ama abi bu tabii ki de oyunun içinde olan bir şey. Şimdi dolayısıyla bunun için Lucescu eleştirilmez. Lucescu'nun temel oyun planının saha içiyle pek bir alakası yoktu 53. dakikaya kadar. İşte oyunu yavaşlatmak, Fenerbahçe'nin atmosferi arkasına alarak tempoyu arttırıp baskı kurmasını engellemek için taç çizgisinde vakit geçirdiler. Zaman zaman oyuncular yerde yattı. İkili mücadelelerde sertlikten asla kaçmadılar. Oyuncular hakemle tartıştı ve hakemin o sırada oyunu durdurup Fenerbahçe'nin o temposunu kesmesini sağladılar. Bütün oyunun tırnak içerisindeki pis taraflarını kullandı Lucescu ki bu da her teknik direktörün elinde bir kozdur. Kullanılabilir abi. Bunda bir sıkıntı yok. Oyunun içinde var yani. Bunlar da oyunun içinde var. Oyunun süre geçirmek, oyundan yemek de oyuna dahil. O yüzden Lucescu'yu bu yüzden eleştiremez ama Jorge Jesus'u eleştirebiliriz. Çünkü ilk maçta daha deneme, rakibi bir tanıyalım, bir tartalım. Zaten ikinci maç Kadıköy'de işte tam sahaya yerleşelim, çok fazla risk almayalım mantığı bir nebze olsun anlaşılabilirdi ama abi kendi sahasında bile sana bir topa sahip olma oyunu oynamayan Dinamo Kiev zaten senin sahanda daha da gömülecek, oyunun oynanmasını daha da zorlaştıracak ve senin bütün 90 dakikayı rakip yarı sahada oynamana kadar gidecek bir noktadaydı oyun. Ama bu şekilde bir oyunda her ne kadar çıkana kadar çok iyi mücadele etmiş olsa da Arao, kırmızı kart görene kadar sahanın belki de en iyisiydi İsmail Yüksek ama çok amatörce atıldı.
İkisinden bir tanesi fazla, bu bir. Böyle bir iç saha maçı için. Çünkü rakip seni tehdit etmiyor abi. Sadece geçişte o da sen bireysel bir hata, bir savunma çizgisi, bir işte bir offside çizgisinde hata yaparsan, geride bir basit pas hatası yaparsan veya çıkarken topu kaybedersen falan şeklinde senin üstüne gelebilir abi sadece Dinamo Kiev. Yani 53 dakika bunu izledik biz. Böyle bir oyunda Valencia gibi, Joshua King gibi, Rossi gibi topu ayaklarında tutamayacak, Fenerbahçe rakip yarı sahaya yerleşip set oyunu oynattıramayacak bir ön üçlüyle sahaya çıkmak yanlıştı abi. Jorge Jesus'un temel oyun yanlışı buydu. Onun dışında çok da bir şey söyleyemeyiz ama zaten oyun Dinamo Kiev yarı sahasında yayılmışken. Şimdi şöyle bir şey var abi. Oyuncuların, hocaların oynattığı oyundan bağımsız bir de kendi profilleri var. Oyuncuların özellikleri var. Şimdi arkada genel olarak Fenerbahçe Arao geliyor. Arkayı üçlüyor ve pas istasyonu olarak merkeze topla buluşuyor. Üçlü açılıyorlar böyle Tisserand ve Szalai ki bu oyun üzerinde koridor kullanabilen bek olduğu için ikisi de orta sahaya hatta rakip yarı sahaya kadar topu taşıyarak da çıkabiliyorlar. Burada bir sıkıntı yok. Ama İrfan Can'ın fiziksel ve oyun içi topla devamlılığı yok. Güvenilir bir oyuncu değil yani. İsmail zaten öyle bir oyuncu değil. Bugün ekstra ekstra ofansif katkılar verdi. Driblingler yaptı, adam eksiltti, atan yönünü değiştirdi. İsabetli 25-30 metre ters tarafa toplar attı. Ekstra oynadı bugün İsmail ama bu profilde bir oyuncu değil. Rossi dediğim gibi ne topu tutabilen bir oyuncu ne de gol vuruşuna güveneceğiniz, ön tarafta topu tutup takımın daha da sete yerleşmesini sağlayacak bir oyuncu. Joshua King hazır değil. Jorge Jesus'un o beklediğimiz işte fiziksel ve süper agresifliğe dayalı pres oyunu, devamlı hareketli pres oyunu için Joshua King'in daha fiziksel olarak hazır hale gelebilmesi için 1-1,5 ay var abi. Yani o çok net belli oluyor. İkili mücadelede bir çarpışıyor, iki çarpışıyor, üçte düşüyor yere Joshua King. Valencia da öyle bir oyuncu değil. Zaten dengesiz bir oyuncu Valencia. Açık alan oyuncusu. Topu yani sırtımı dayayayım, topu tutayım, işte rakip savunmadan bir adam eksilteyim, darda bir farklılık ortaya koyayım'ı en vaat eden oyuncu ama yetersiz kalır. Böyle olunca ne oluyor abi? Tamamen Osayi Samuel'le Ferdi'nin kenarlardan oyunu enlemesini açıp ama bir de adam eksiltip içeri kat ederek veya çizgiden topu taşımalarına kalıyorsun rakibi açmak için. Bütün bunlara rağmen Fenerbahçe pozisyona girdi ama atamadı. Buradan sonrası da yönetime yazar. Kenarda Jorge Jesus, Serdar Dursun'u kullanabilirdi dedik ve eleştirdik. Gayet normal. Kesinlikle Serdar Dursun'a başlaması gerekiyordu. Çünkü top Dinamo Kiev 30-35 metresinde oynanacak ve top kaleye yakın yerde oynanacaksa Serdar Dursun'un gol şansı, gol kısmeti, gol sezileri Rossi, King, Valencia üçlüsünün toplamından da fazla abi. Skorer becerisi, skora gitme becerisi. Bu bir Jorge Jesus eleştirisidir ama abi madem Joao Pedro'yu transfer edeceksin ya da abi bir hedef 9 direkt santrifor transfer hamlesini yapacaksın daha kaliteli, daha iyi bir oyuncuyla.
Abi hem Pedro'yu hem ön tarafta Alman muhtemel olan santrfor hamlesini daha önce yapabilirdin abi. Ya bu bir yönetim beceriksizliğidir. Bugün bir santrforla Fenerbahçe elerdi Dinamo Kiev'i. Abi bu kadar son karar anlarında, yani son pas, son şut, işte tam ceza sahası civarına gelirken verilecek bir verkaç pası, bir ortaya çevrilmesi gereken top, bu kadar beceriksiz bir takım, bu kadar göz göre göre skoru bulamadığı için elenen bir takım ve oyuncuların profillerinden dolayı bir beceriksizlikle elenen takım hakikaten yazık oldu abi Fenerbahçe. Yani yazık oldu şu tura. Şu turda Dinamo Kiev bir sonraki turda kimle eşleşirse eşleşsin Dinamo Kiev favori değil abi. Değil yani. Zaten 53'e kadar dediğim gibi yani Allah'ım ne olur 120 dakika 0-0 bitsin de penaltılara gidelim şeklinde oynuyordu Dinamo Kiev. İlk yarıda da bir sakatlığın sonucunda Verbic'i oyundan aldı Lucescu, yerine Vanat'ı dahil etti. Ardından ilk yarı sona erdi 0-0. İşte Rossi'nin pozisyonu var. Kaçan bazı goller var. Bu arada hem bu 120 dakikanın hem de Polonya'da oynanan maçın en iyisi kaleci Buşan'dı ki Szalai'nin golünde hatalı ama bir hatayla falan oynadı işte, o kadar, başka da hatası yok. İnanılmaz iki maç oynadı kaleci Buşan. Çok ayrı tebrik etmek lazım Dinamo Kiev adına. Şaparenko ile beraber sahanın en iyisiydi bence diyebiliriz Dinamo Kiev için. Ve abi ikinci yarının hemen başında Jorge Jesus'tan önce İrfan Can'ı kenara aldı. Yerine Emre Mor'u attı. Çünkü İrfan'dan asla o beklediğiniz merkezden oyunu domine edecek, set oyununda Fenerbahçe'yi rahatlatacak birincil sizin oyun kurucunuz rolünü karşılayamadı İrfan Can Kahveci. Fizik olarak devamlılığı yok. Güvenilir bir oyuncu değil, her an sakatlığa çok yakın. Oyuna Emre Mor'u atıp biraz daha adam eksilterek, yani topa sahip olmaktan ziyade bir pas oyunundan ziyade, ki bir pas oyunu yok zaten Jorge Jesus'un temel oyun planında. Daha ziyade çok agresif bir pres, direkt geçiş var. Emre Mor da buna dayanarak oyunu attı. Buradan sonrası İsmail Yüksek'te kırmızı kartı gördü abi 53'te. Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Buradan sonrası tam bir kaos. Yani rezalet bir tribün performansı. Yapılan tezahüratın aklı hayale sığar tarafı yok. Belki Fenerbahçe UEFA'dan men alacak. Yani <laughs> UEFA Avrupa Ligi yönelmesini oynayacak diyoruz. Fenerbahçe için Avrupa Ligi yönelmesi oynayacak ama oynamayabilir o tezahürattan dolayı. Fenerbahçe 10 kişi kalır kalmaz 53'te 57. dakikadan itibaren Fenerbahçe'yi yavaş yavaş geriye ittiren, çok düşük bir tempoyla son derece sakin, o Fenerbahçe 10 kişi kaldı üstüne saldıralım falan diye oynamadan oyunun dominasyonunu yavaş yavaş aldı eline ve çok basit bir topa sahip olma oyunu oynadı. Lucescu'nun Dinamo Kiev'i 10 kişi takıma karşı nasıl oynanması gerekiyorsa öyle oynadılar abi. Ve çok rahat bir şekilde de buradan Kedziora'nın bindirmesinde ki hem Arao'nun hatası var. Burada merkezde golde hem Arao'nun hatası var. Burada Bujalski'yi karşılamıyor çünkü o sırada merkezde konumlanmış. Yani sıralamada onun adamı ama karşılamıyor. Çok derinde, içeride gömülü bekliyor. Hem de Kedziora'dan çok ofansif felaket teknik bir bek de değil abi Kedziora. Yani bu kadar dar alanda Ferdi'nin bu çalımı yemesi de Ferdi'nin bir kere daha orijin bir bek olmadığını bize gösterdi ve Fenerbahçe bunca çaba, bunca emek, ne kadar Oyun ve oyuncu tercihinde yanlışlıklar olsa bile domine edilmiş bir 53 dakikadan sonra geri düşmüş oldu ve oyun tamamen bir kaosa gitti. 63'te Crespo Joshua King hamlesini yaptı. Jorge Jesus biraz merkez hamlesi gerekiyordu. Ve abi 67'de de baktı ki maç biraz daha artık tamamen istediği noktaya geldi Lucescu'nun. Besedin ve Buyalski'yi iki santraforunu kenara alıp Ferdi'yi falan şuraya çekelim tekrar herkesi yerine. Yerlerine Garmaş ki oyun içinde kenar forvete de yanaşarak yaklaşarak oynayan bir oyuncu Garmaş. Onu içeri attı ve Şepelev'i oraya atıp fazladan bir orta sahayla beraber ekstra bir oyuncu hamlesiyle tamamen oyunu domine etmeye başladı. Nereye kadar? Valencia penaltıyı kaçırana kadar. Abi geçen sene Antwerp maçı. Valencia gene penaltıyı kaçırdı ve o maç berabere bitti. Fenerbahçe gruptan çıkamadı. Frankfurt'ta Fenerbahçe Pelkas'ın penaltısı yüzünden belki yine aynı şekilde UEFA Avrupa Ligi'nde gruptan çıkamadı. Bugün Valencia'nın penaltısı gol olsa Şampiyonlar Ligi grup elemelerinde bir üst tura geçeceksiniz abi. Şampiyonlar Ligi ya bu. Ya bu ne ciddiyetsizlik yani. Valencia penaltıyı aldırdı, evet, iyi bir omuz kullanımı, vücut kullanımı. Sonra penaltı. Ama yani penaltı kaçırmak şu kurallarda kaleci çakılı ya. Ya kaleci kaleye çakılı abi. Penaltıyı kaçırmak olacak iş değil yani. Rezalet bir penaltı. Ne ortaya ne köşelere. Tam Buşan'ın çıkarabileceği noktaya vurdu. İki maçın en iyisi Buşan'da çıkardı abi. İnanılır gibi değil. Böyle bir fırsat tepmek. Ardından 77'de Jorge Jesus devre başında oyunu attı. 46'da oyunu attı. Emre Mor'u bu kez kenara aldı. Yerine Bruma'yı attı. Valencia'yı kenara aldı ki penaltıdan sonra iyice düştü Valencia. Serdar Dursun girdi. Ve abi Tisserand'ın yerine de Lincoln'u oyuna dahil edip Arao'yu stopere çekti. Lincoln, Crespo merkez orta sahasıyla beraber bu şekilde aslında eldeki malzemeden olabilecek en iyi oyun planına döndü. Burada Emre Mor'un çıkması önemli diyebiliriz ve 89'da Lincoln'un nefis duran topu. Yani kaleci Buşan'ın hatası var bence. Ama nefis kesti ki daha ilk hazırlık maçlarından bunu göstermişti Lincoln zaten. Harika bir orta ve Attila Szalai'nin 89'da piyangodan çıkan artık neredeyse golüyle Fenerbahçe maçı uzatmalara taşıdı. Ama uzatmalarda da uzatmaların hemen başında Kedziora ve Karavayev değişikliğini yaptı. Ki galibiyeti getiren gol de Karavayev'den geldi. Eski bir dost. Bu sefer acı söyledi abi. 95'te Arao Novak'la değişti. Ve 106'da da yani ikinci uzatmanın başında da hem Andrievski hem Vivcharenko oyuna dahil oldu. Dubinçak hem sarı kartı vardı hem hakemle çok dalaşıyordu. Ve abi Sidorçuk merkezden kenara geldiler. Bu şekilde yine birebir aynı çok düşük tempolu, çok sakin, en devamlı yan paslar, devamlı yan paslarla Fenerbahçe'yi bir bu tarafa bir bu tarafa devamlı kaydıra kaydıra savunmayı oradaki boşluğu buldular. Buradan Garmaj'la Vivcharenko ile devamlı sol kenar özellikle Osayi Samuel'in tarafını İşledi, işledi ve ortaya çevrilen top da Karavayev arkada bomboş topu ağlara gönderdi. Altay'ın hamlesi yetersiz. Altay'ın bir önceki pozisyonda yerde kalması iyi değil. Yani hemen yere yatmaması gerekiyor abi kalecilerin. Kurtarılabilir bir top muydu? Altay neredeyse çıkarıyordu topu. Demek ki kurtarılabilir bir topmuş. Ama Karavayev'in golü de sonuç olarak Fenerbahçe elendi. Topyekün bir felaket, bir hüsran gecesi diyebiliriz. Yani Jorge Jesus'un hataları var. Bireysel çok kötü performansları var. Sahanın en iyisi Osayi Samuel. Ayakta alkışlamak lazım. 120 dakikalık performansını Osayi Samuel'in mükemmel. Ferdi orijin bir bek değil. Çok fazla yıpranıyor maç içinde. Lincoln oyuna girdikten sonra bence iyi idare etti. Crespo fena idare etmedi. Bruma'dan yani bu kadar olur abi. Bruma, Emre Mor bunlar bu kadar çok top kaybeden, çok ne yapacağını bilmeyen oyuncular. Serdar Dursun oyuna girdikten sonra fena gözükmedi ama takım 10 kişi topu önünde tutamıyorsunuz. Rossi'nin ve Valencia'nın bu kadar beceriksiz olmaya hakları yok. Joshua King'in hemen kendine gelmesi lazım ve İrfan Can, ondan beklentiler çok daha fazlaydı ama maalesef Türk futbol tarihinin en overrated transferlerinden biri olmaya doğru gidiyor İrfan Can bu performansıyla beraber. Ve son not, Fenerbahçe yönetimi bir tane skorer, top geldiğinde içeri atacak veya ceza sahası civarında sezileriyle hareket edip pozisyona girip pozisyona tamamlayacak bir oyuncuyu UEFA kadrosuna yetiştirebilseydiniz bugün bu takım tur atar, Sturm Graz maçını beklerdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.